Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kaldığımız yerden devam ediyoruz. Tank oyunumuza, Tank Start'a devam ediyoruz. Evet. Açılsa, açılabilse arkadaşlar. Bu da şöyle bir beş dakika sonra bitireceğim bunu. beş dakikalık video açtım arkadaşlar. Biliyorum çok kısa. Ama ben beş dakikalık açıyorum şu anlık. Yani yapacağım şey yok. Elimden bir şey gelmez. Arkadaşlar reklam şimdi, üzgünüm, ben reklamla bir ben reklamla şimdi bir reklamla bir kutu alacağım. Allah Allah. Açar mısın? Ha. Ne geldi ben görmedim. iki dakika, üç dakika sonra bitireceğim ben bu videoyu arkadaşlar.
Scratch him.
Ya! Arkadaşlar videoyu durdurdum ben. Geri açtım.
We didn't even scratch him.
What? What? Evet.
Ama olmaz. Evet arkadaşlar. Yeniden açtım ben burayı.
Special cargo is picked up. Fire! The target is not affected. Shoot! The cargo is picked up. Three kilotons of democracy delivered. Miss.
Hadi. Evet. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.